Yabancıyız böyle de güzeliz. Hissediyorum tanıdıklardayım. Senin oradayım ben ışıklardayım. Bu ara ruhen karışıklardayım. Üzüldüm ama hiç sıkıntı yok. Gözyaşı dökerken bile yakışıklıyım. Ben artık affedemem seni. Aşkım ben sence buna alışır mıyım? Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Duygularımın katili sensin. İçimdeki acının bir tarifi yok canım. Derdimin tedavisi sensin ve de benim kırılacak bir kalbim yok canım. Sokak köpeği sevgiden noksanım. Geç önümden sen beni yok sayıp. Biz bir köşede ben ve dostlarım olduk etiket bu yeşil lakoslarımdan. Şöhret hırsımdın hastalığımdın. Bir günde değişti bizde her şey. Bir gece bir fotoğrafa rastlarım ben. Tekrardan değişir bir gecede her şey. Seneler bıktım usandım. Sebebini bilseydim zaten susardım. Sanmak insanı ziyan eder, seni bu yalan dünyada gerçek sandım. Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha Vaksi bir daha ver kaydı.
Müzik güzel ama yaşantımız haram, bana ulaşabilene helal varan üç numaram benim. Beklediğinden de sıkı çıktı demen yarı zaman müziksiniz evet her zaman katil. Emanet bakacak hasıma, dikkat et çocuk hep bacağa. Anne sen beni bekleme, ben bu gece sonu yak karakol ya da hapis. Çatak yola emanet bakarsın zula, amaç vurmak büyük para, Allah'ım sen bizi affet.
Duman dünyası yaşatıyor paranoya, kelepçeler bileklerimde ve bunun suçlusu.
Sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun sen? Ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun artist?
Attım İstanbul ayağımı. Bilmem tek bir sokak, tek bir mahalle ya da tek bir mahallenin sapağını. Tilaverler bıraktırdı tetik parmağımı. O günden beri selebriti ısıtır tabağımı. Kek diyen yarrağımı tapeli de bire. Bir senede beşite imza attım. İmzalarken emniyete denetime. O kadar çok motor çıkarttım ki döndüm yemek sepetine. Okey kes gaz. Jokey kes gaz. Tek şansım olmaktı gangstas. Rolex Datejust için ateş et gaz. Petans mermilerle Gomezdas.
Ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun artist? Ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert, bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun artist?
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruha ait tek bir nota. Sanmam, neden kayıp gitti rotam, bizi neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata. Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da siktir et, kaliteli kal. Üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadın. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle işten güler miydin? Çaldım vaktim yokken baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim, yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.
Ne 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 lan orospu. Öldüm ben sana. Köpeğim hadi. Hadi köpeğim. Yapma bak. Orospu çocuğu yapma. Ya yapma.